Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mesela topacınız yoksa mesela şunun gibi ya da şöyle ya da ben en çok şöyle çevrilmesini istiyorum. Bakın. Ama eğer ki mesela bunun yok olduğunu düşünün. Şimdi bu ikisiyle nasıl yaparsınız? Şöyle sargı ipi falan. Bir de böyle şey. Sargı ipi bu kadar uzunlukta olacak. Şöyle. Bir tane de böyle küçük bir taş işte. Şimdi kameramı hemen şuraya sabitleyeyim. Evet, görünüyordur inşallah. Şimdi aldık ya. Şuraya yerleştiriyorum. Şöyle sargı ipini. Ve bunu böyle dolamaya başlıyorum. Şöyle. Ama çok minnak böyle dönüyor. Yani idare edilebilecek bir şey yani. Ama sadece video çekmek için gösteriyorum. Bunu gerçekten hiçbir yerden görmedim. <laughs> Dedim ki bu nasıl bir şey ya? Deneyeyim dedim. Yolda gördüm bir tane taş. Bir tane de sargı ipi gördüm. Vallahi öyle denk geldi. Şimdi bakın. Şu parmağınız, tamam mı? Bak şöyle yaptınız ya. Şöyle, sonra böyle. Sonra bak uzaktan ve atıyorum. <laughs> Kısa bir süreliğine dönüyor ama sihirbazlık numarası gibi ya. Öyle düşünün. Neyse. Eğer ki yarın işimiz çıkmazsa ya da yarından sonra bir tane daha video gelecek. Kaçırmayın.